Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en çok aranan videolardan e, olan Monster Abra A beş bilgisayarlarının detaylı incelemesini yapacağız beraber. E, bu ürünlere baktığınıza göre bilgisayar için biraz iyi bir bütçe ayırmışsınız demektir. E, bu bütçeyle de almışken iyi bir bilgisayar almak istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Bunun için de en uygun bilgisayar olarak da karşımıza Monster'lar çıkıyor. Bilgisayarlara baktığımız zaman temel özellikleri on beş nokta altı inç ekranlı, yani orta halli kasaları var. Bayağı güçlü işlemciler var. Bunlar onuncu nesil, yani en son çıkan iki bin yirmi model i yedi ve i beş işlemcileri var. İşlemci performansları bu fiyata göre inanılmaz iyi bilgisayarlar. Yani en üst seviye işlemciler diyebiliriz. i yedi işlemciler çok daha güçlü. altı çekirdekli, on iki sanal çekirdeği olan işlemciler. i beş işlemciler ise dört çekirdekli ve sekiz sanal çekirdeği olan işlemciler. Bunlardan yaklaşık olarak i yedi işlemciler i beşlerden yüzde otuz daha performanslı olduğunu söyleyebiliriz. E, tabii bu performans da bize ısı, enerji tüketimi ve ek maliyet olarak geri dönüyor. E, Isı işte işlemcilerin en büyük düşmanı biliyorsunuz, ömrünü kısaltıyor. E, tabii i yediler daha pahalı. E, performans da inanılmaz derecede farklı. E, Tabii i beş alırsanız da daha uzun süreler kullanabilirsiniz. Çünkü i yedide devamlı oyun oynadığınız zaman çok e, bilgisayar ısınacağı için kasada ortalı bir kasa. Yani sadece bunun için değil, Monster'lar için değil, hangi bilgisayar olursa olsun. Ben şimdiye kadar çok bilgisayarlar gördüm. Oyun bilgisayarları, i yedili, performanslı, işte, işte çok şeyler gördüm. E, belli bir süre sonra illaki bu i yedi işlemciler, bu yüksek performanslı belli bir süre sonra e, ömrünü daha çabuk dolduruyor. O şekilde söyleyelim. i beş bilgisayar devamlı çalışır ama i yedi bilgisayar çalışır, çat çat kapanmaya başlar. Onu bu şekilde söylemekte fayda var. Hangi marka model olursa olsun. Laptoplar için bu genel kural. Ben şimdiye kadar yirmi yıldır bilgisayar kullanıyorum. Çok farklı bilgisayar gördüm. Bu hep bu şekilde oldu. Şimdi işlemcilerden bahsettik. Bunlardan bir de oyun bilgisayarı olduğu için ekran kartlarından bahsedelim istiyorsanız. Nvidia'nın G T X bin altı yüz elli modeli ve G T X bin altı yüz elli Ti modeli var. Bunlardan Ti versiyonu diğerinden daha şık, yaklaşık olarak yüzde yirmi daha performans bir ürün. Aynı şekilde fiyatı da yüksek, performansı da yüksek, ısısı da yüksek. Yani ayrıca enerji tüketimi de daha yüksek T I'nin. E, tabii bunda da aynı şekilde yine ısı riski oluyor. E, elektrik tüketiminden bahsetmiştik. Yani bunlar aslında biliyorsunuz kasadaki bilgisayarlar, kasalı bilgisayarlarda bir sürü fan var. Bunlarda çok az fan var. Bunlar biraz daha dışarıdan destekleyerek soğutmakta fayda var. Daha uzun ömürlü olması için. Yani performans açısından sıkıntı yaşamazsınız ama ömrü belli bir süre sonra, iki yıl sonra genellikle öyle oluyor bunlarda. Yani garanti kapsamını doldurduktan sonra tıkanmaya başlıyor. Bunu söylemekte fayda görüyorum. Bilginiz olsun. RAM'lere gelecek olursak burada göze çarpan temel özellik hepsinin sekiz gigabayt olması. Samsung ya da O M R'ler arasında öyle çok büyük bir performans farkı yok açıkçası. Burada dikkat etmeniz gereken e, ne olursa olsun sekiz gigabayt alsanız mutlaka on altı gigabaytı çıkartın. E, bu çünkü anakartın performansını çok olumlu yönde etkilediği için işlemci performansı da inanılmaz artmakta. E, bunu kesinlikle yapmanızda fayda var. Disklere gelecek olursak genellikle M iki S S D'ler var. Bunlardan Samsung'un P M dokuz yüz doksan bir olanı eski model. P M dokuz yüz seksen bir A olanı ise yeni model. Ve bu yeni model diğerinden iki kat hızlı neredeyse. Çok büyük performans farkı var. Ee, O M iki, O M M iki S S D olanlar ise bunlardan daha düşük performansla çalışıyor. Yani siz benim O M M iki S S D'ye performansla düşük oldum dediğime bakmayın aslına bakarsanız. Bu eski bu H D D'ler vardı bilirsiniz. Bu S S D'ler onlardan çok çok, O M olan bile çok çok hızlı. Yani, yani ondan dolayı bunlar oyunlarda falan açılma, bilgisayar açılmasında fark eder ama zaten bilgisayar beş saniyede açılıyor, dört saniyede açılır. Yani o şekilde düşünün. Eskiden bilgisayar açardınız. Belki eskiden bilirler. E, otuz dakika, bir dakikada, iki dakikada, beş dakikada bile açılırdı eskiden. Şimdi işte atıyorum birisi on saniyede açılırsa birisi sekiz saniyede, birisi yedi saniyede açılır gibi farklar oluyor. Temel olarak bunlar. Yani buradaki şu şeyi de söylemekte fayda var. Diski e, P M dokuz yüz seksen bir A dünyada bulabileceğiniz en hızlı sistem disklerden birisi şu anda yani. Bayağı bir iyi bir disk. Zaten fiyatı da baktığınız zaman tık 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 diye artıyor. Ürünler ne kadar hızlıysa, kaliteliyse fiyatlar da o şekilde arttığını çok rahat görebiliyorsunuz. Ekranlar ise I P S mat ekran. Bence güzel. Çünkü şu anda piyasa bile dört beş bin liraya alacağınız bilgisayarlarda bile T N denen panel var. Bu panel böyle arkası yandan yandan falan baktığınız zaman böyle görüntü kaymasına neden olacak bir şeyler. Bunlardan kurtulmuş oluyor. Ee, I P S kesinlikle bunlardan çok daha iyi, güzel bir görüntüsü oluyor. Bunu söylemekte fayda var. Ee, bu bilgisayarda da şarj sormak ayıp. Yani kullanılan işlemci normal işlemcilerden üç kat, ekran kartı diğerlerinde yok bile. Bundaki ekran kartı işlemciden daha fazla elektrik, elektrik tüketen işlemciler, şey ekran kartları. Yani çok bir şey, e, bataryası, yani şarjdan çıkarttığınız zaman çok bir performans beklememek lazım. Yani çok çabuk e, bataryası bitecektir. Bunu da söylemekte fayda var. Evet arkadaşlar, e, daha bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenin, kanalıma abone olun. Ben de size bu tarz videolardan daha çok paylaşayım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.